Rüyada bayrak asmak işlerin başarı kazanması sayesinde kıskançlık duyan kişilerin hüsrana uğrayacağına ve çok rahat bir döneme gireceğine, yaşanan sağlık sorunlarının tedavi edileceğine, işinin gücünün hal yoluna gireceğine, hasret gidereceğine, işlerinin bir süre güzel gideceğine, işini bırakıp ailesinin yanına dönmeyi düşüneceğine delalet ettiği söylenir. Rüyanın anlamına göre rüyayı görenin kısa bir zaman içinde hayırlı kazançlar elde edeceğine, çözümsüz hale gelmiş sorunlara çare bulunacağına, kısa zamanda çok önemli uğraşlar vereceğine ancak karşısına hiç beklemediği bir anda çıkan fırsatları değerlendirerek içinde bulunduğu sorunlara çare bulacağına, hem zenginlik hem de makam sahibi kimse durumuna geleceğine, maddi olarak çok iyi bir duruma geleceğine, hakkında kötü düşünen kimseleri utandırarak hakkındaki fikirleri teker teker çürüteceğine delalet etmektedir. Rüyada arabaya bayrak asmak yalan söylemekten ve iftira atmaktan özenle kaçınacağına, çok hayırlı ve büyük kazançlar sağlayacak adımlar atılacağına, adımların çok iyi bir yol açacağına, hayatına bolluk ve bereket geleceğine, var olan sağlık sorunlarının şifa bulacağına ve kısa süre içinde çok büyük mevkilere gelineceğine, mutluluk dolu haberler alacağına, sıkıntılarını aşacağına, komşuları arasında çok sevilen biri olacağına, çıkacağı tatilin ardından çok yeni ve başarılı fikirler elde edeceğine işaret ettiğine inanılır. Rüyada beyaz bayrak asmak gelirinin sürekli olacağına, hayırlı ve büyük kazançlar elde edileceğine, deyim yerindeyse karanlık günlerin yakın bir zaman içinde aydınlanacağına, yeni bir işe girileceğine, çok büyük başarı kazanacağına, elindeki parayı doğru yatırımlarla büyüteceğine, fakirlikten kurtularak çok daha rahat bir hayata başlayacağına, sevaplarını ve tövbelerini eksik etmeyeceğine, bu durumdan da büyük bir manevi huzur duyacağına işaret ettiği söylenir. Rüyada boynuna bayrak asmak yakın bir akrabanın vefatıyla miras sahibi olunacağına, iyiliklere ve hayırlara götürecek doğru kapılara ulaşacağına, sevdikleri ile bir araya geleceğine, evliliğinde yaşadığı sıkıntıların son bulacağına, gelecekte hem çok zengin hem de nüfuslu biri haline geleceğine, kendisini çekemeyen ve işlerinin önüne sürekli bir engel çıkaran kişileri yenilgiye uğratacağına işaret ettiği söylenir. Rüyada cama bayrak asmak sürekli olacak bir başarıya ve mutluluğa kavuşacağına, kırılan kişilerin barıştırılmasında ön ayak olunacağına, iş konusunda çok büyük arzuları olan rüya sahibinin kendi işine kavuşacağına, sıkıntılarından ve sorunlarından kendisini kurtaracağına, dertlerden, tasalardan ve sıkıntılardan uzak, aile içinde huzur ve rahat içinde yaşayacağına, kuyusunu kazan her gün yüz yüze baktığı kişilere karşı galip geleceğine yorumlanmaktadır. Rüyada camiye bayrak asmak neşesinin ve keyfinin bozulmayacağına, iş hayatının düzeleceğine, aile bireylerine yaşadıkları sorunların çözümü konusunda yardım edileceğine ve zararlı durumların ortadan kaldırılacağına, hak edilen helal bir malın ele geçeceğine, hayırlı bir kısmet ile dünya evine girileceğine, eş, dost ve akraba ile bir soruna çözüm bulunacağına, aile hayatında kendisini daha mutlu edecek bazı olaylar yaşayacağına, daha rahat ve huzurlu bir dönemin açılacağına alamettir.
Rüyada çatıya bayrak asmak iş hayatında kazandığı deneyimleri etrafındaki insanlara aktaracağına, gençlerin ve çocukların okuması için yardımcı olacağına, çevresinde itibar ve saygınlık kazanacağına, sevdiğine sımsıkı sarılıp, bir daha ölene kadar bırakmayacağına, alınacak destekler sayesinde sorunların çözüleceğine ve ele geçen fırsatların en iyi şekilde kullanılacağına, çok başarılı ve mutlu bir insan olacağına işaret eder. Rüyada duvara bayrak asmak yaşam enerjisi ile dolacağına, sorunlarının yakın zaman içinde atacağı adımlar sayesinde biteceğine, yardıma muhtaç kişilere yardım edileceğine, mal ve para biriktireceğine, çok büyük atılımlar gerçekleştireceğine, duygusal ve güzel zamanlar yaşayacağına alamet etmektedir.